Hepiniz hoş geldiniz. Minecraft şans blokları oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers TV'den Mete ve solumda da...
Aa,
Bir dakika, nerede lan? Rodi?
Tunç.
Rodi yanan Tunç.
Abi orada gene bir şey gördü ya.
Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Tipe gel ya.
<laughs> Oğlum zindanlarda ne yapıyorsun lan?
Abi sevdiğim ortamlar benim biliyorsun.
Vay kardeşim benim.
Vay.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümde Lucky Block oynayacağız.
Adam karanlık seviyor.
Biliyorsunuz daha önce Cem'le oynamıştık. Bu sefer <laughs> adam burnumun dibine girdi ya. Bu sefer 3 kişi oynayacağız abi. Beyler çok taklı durumlar yaşayacağız biliyorsunuz.
Ay bakalım abi, ben ilk defa oynayacağım.
Evet.
Anlattığınız kadarıyla çok zevkli duruyor.
Ulan Tunç yine trollerdesin be kardeşim.
Kafaya bak ya. <laughs> Adam troll olarak gelmiş dünyaya ya.
Ya. <laughs> Ulan ya.
<laughs>
Arkadaşlar Lucky Block oynuyoruz. Dediğim gibi ve şans blokları adı üstünde. Herkes bir blok kıracak ve bahtına ne çıkarsa abi onunla savaşmaya çalışacak.
Haydi abi. Büyüğümüz olarak sen başla öncelikle.
Abi hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım takılara.
Yaş sırasına doğru gidelim abi.
Hop.
Haydi.
Ya bırak oğlum sen de her zaman. Hop ne oluyor lan?
Aa, ilkinden cacık çıktı.
Aa, boş çıktı.
Sıra bende.
Evet.
Hayırdır abi sen de her zaman ne? Ne? Sen de her
Hop.
<laughs>
zaman ne birader? Ha?
Oo, büyü geldi hocam.
Ulan ne adamsın ya. Abi sıra sende Tunç.
Tunç yapıştır.
Ulan kesin troll bir şey çıkar buna ha.
Hadi bak.
Buna direkt yaratık çıkacak bak.
Aynen. Hadi lan. Hop.
Hop.
O ne lan?
Aa, poh çıktı.
Vallahi.
Beyler bu arada farklı yerlerde açarsanız hop altın blok güzel.
Kır bakalım abi.
Farklı şeyler çıkabilir.
Oo, sandık.
Abi sandık çıktı ya.
Güzel. Oo, zaman bombası falan nefis.
Evet. Time bomb. Hadi bakalım.
Ben şunları bir giyeyim hocam.
Tunç.
Hop iksir.
İksir düştü. <laughs> Hop.
Hadi bakalım. Aman.
Niş. Abi. Güzel.
Sandık geldi adama ya.
Abi süper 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 süper.
Herkeste 18 tane var değil mi şu an?
Aynen. Bende
Abi ne oluyor?
Tamam abi.
17 tane kal. Hop.
Gezdiğim yerler kar oldu.
Tamam şimdi.
Aa evet. Ne iş lan?
Aa, hakikaten lan.
<laughs> Abi tepesine büyü düştü ya.
Ne yapıyorsun oğlum? He.
Kar yapıyor her taraf. Hadi bakalım.
Vay vay vay. Tamam ben de açıyorum. O zırh. Alırım.
Bu arada şöyle bende 3 tane demir blok çıkmış.
O zırh.
Kimde sıra abi?
Tunç da abi.
Ben de abi.
Abi aç bakalım.
Rodi aç bakalım baba. Ne o ok. Tamam onu atarsın.
<laughs>
Abi hop. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Hoppa.
Ne oluyor lan? Taklaya gireceğiz. Abi öküz gibi vuruyor lan bu. Lan oğlum dur. Hem de diamond giymiş.
Ah.
Lan oğlum bir saniye dur.
Oo. Oğlum zombinin
Abi yaratık çıktı ya. Ulan taklaya gireceğiz. Keşke ben şu...
elmas giydiği nerede görülmüş?
Abi aynen ya. Hop bir dakika ben onu şeye atacağım abi. Hop lan.
Tunç, Tunç gel biz oturalım ya.
Aynen abi gel.
Abi ölmüyor gözünü seveyim ya.
Yani bizi ilgilendirmez.
Oğlum yardım etsenize lan.
Bizi ilgilendirmez hocam.
<laughs> Ulan adamlara bak ya.
Ne haber abi?
Hah, iyi valla.
Lan. Gel buraya. Lan.
Hocam bu ara içtiğimiz çaylarda bir bayatlık var. Onun üzerine bir tartışma durumundayız.
<laughs>
Dur bakalım o işi halledeceğiz.
Vallahi ama havalar soğuk.
Adamlara bak. Adamlara bak ya. Evet oğlum.
Bilmiyorum ki valla. Çay hallettin mi abi?
Lava geldin değil mi? Abi ben bunu indiriyorum burada.
Oo, lava soktu.
Bak bak.
Abi sen çayı şekerli mi içiyorsun?
Ya oğlum lan, lan vurma.
Yok abi şeker kullanmıyorum. Eskiden kullanıyordum da artık kullanmıyorum ya. Kilo yapıyor biliyorsun.
Ha, değil mi yani? Üç beyaz kullanmayın diyorlar zaten.
Tabi tabi un, şeker. Diğeri?
Un tuz şekerdi değil mi ya?
Aferin. Un, tuz, şeker.
Aynen abi. Un tuz şeker de. Oğlum lan var ya siz de var ya gelin.
Geçen gün Selim abiyi yolda gördüm bak.
Lan oğlum.
Şey değil,
Ne abi?
Allah aşkına oğlum bir saniye.
Bodrum'dayım, yolda gördüm. Dedi ki Minecraft'ta kral benim, zombisi falan tanımam diyor. Bak bak bak. Şimdi de bak kaçışlara bak.
Lan! Lan oğlum taklaya gireceğim. Lan!
Bak bak hareketlere bak. Demek ki ne?
Yanıyorum. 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 Lan kaçacağım. Zindanlara kaçacağım. Oğlum lan.
<laughs> Adam zindanlara düştü ya.
Yani yalnız zombi.
Abi ne biçim bir... Oğlum peşimi bırak benim.
<laughs> Zombi hiç tınlamıyor ya.
Peşimi bırak. Ya Allah aşkına bu nasıl bir şey çıktı ya? Lan öküz gibi vuruyor. Öküz gibi vuruyor. Dur bir saniye.
Ben 1.20 Selim abi diyorum. Şey 1.20 zombi diyorum. 5 Selim abi diyorum oran.
Abi gözünü seveyim ya. Ulan bende çıbık yokmuş ki ben hiçbir şey yapamazmışım zaten.
Bu işin altı üstü yok zaten.
Aa öldüreceğim. Öldüreceğim. Oğlum ne kadar çok canı var lan bunun.
Elmas giymiş ya. Lan ben hayatımda elmas şey girmedim zırh. Kardeş zombi sen nereden giydin?
Abi, ben bunu indireceğim ama. İndireceğim, indireceğim, indireceğim. Evet.
Abi bu sandık kime çıkmıştı?
Haydi bakalım. Bana çıkmıştı abi.
Ha. Biz de adam sandık ya.
Adam.
<laughs>
Evet adam sana.
Adam sandık zombiyi.
Lan, İğrenç espriler yapıyorsun Tunç. Oğlum bu ölmüyor ki lan.
Kırma oğlum.
Aa.
Oo kapat orayı. Kapat orayı. Orayı kapat.
Abi nasıl kapanacak?
Bak ben buna ne yapacağım biliyor musun?
Lan sen gördüğün her yeri niye deliyorsun oğlum sen?
Ben karı kıracaktım ya.
Dur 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 dur. Evet evet lan lan.
Oo mantıklı.
Aynen aynen.
Mantıklıydı. Selim abi arkan delik.
Kapatacağım abi.
Arkan delik düşme.
Lan lan nasıl değil?
Tunç Ankara delik açtı.
Lan nasıl değil? Lan. Ya Allah aşkına bir dakika dur. Dur. Dur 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 dur.
Ya sana diyorum sana gel gel.
Alo.
Abi lan. Oğlum ben bunu buraya getireceğim. Bir dakika beyler. Tamam buldum. Olayı buldum abi.
Yalnız bize hiç gelmiyor ha. Direkt Selim abiye gidiyor.
Lan. Aynen aynen ben vurdum ya abi. Hop. Lan oğlum bir saniye dur. Oğlum vurma. Öküz gibi vuruyor ya. Aa bir dakika ben bunu aşağı düşüreyim o zaman. Bir saniye.
Tunç iki tane tüm döner söylüyorum.
Sen toprakları nereden buldun abi?
Gel abi gel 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 gel.
Hakikaten toprağı nereden buldun abi?
Abi şeyden sandıktan çıktı.
He.
Çıktı. <laughs>
Tunç iki döner iki ayran söylüyorum. Var mı başka istediğin?
Girsene lan girsene oğlum içeri. Niye?
Abi 100 gram mı 50 gram mı döner?
100 gram 100 lan. 150 gram isteyeyim sana gel. Biz onları gömelim.
Tamam tamam. O
Bu çünkü bu iş sabaha kadar sürecek gibi.
Yok yok.
aynen abi. Bana söyle. Ayran söyle bir de.
Aynen. Tamam ayran.
Abi düşecek bir saniye. Lan oğlum.
Benimki acısız olsun.
Şişeli de mi şeyde mi? Pak şeyde mi istiyorsun? Plastikte mi?
Vurma oğlum vurma. Öküz gibi vuruyor ya.
Yok şişe olsun abi ya olmuş gel.
Şişe tamam kardeşim hemen şuradan.
Ha, bence daha iyi ya.
Beyler. <laughs> Adam
Selim abi bir dakika ya.
Abi şuradan ben bir arayayım.
ya.
Abi bir saniye dur dur dur.
Alo Nevzat abi. Ha arenadayız yine ya. Arenaya bizim arenaya. Heh. Abi iki tane 150 gram döner iki ayran. Yok.
Aralardaki muhabbete bak.
Selim abi mi? Yok ya o zombiyle uğraşıyor.
Burada.
Boş ver ya.
Öleceğiz burada.
Aynen. Tamam abi. Ha Tunç var işte ben varım. Selim abi var.
Abi bir dakika dur dur dur.
Tamam abi.
Abi düştü.
Gözünü seveyim Cenk'le yollama ya. Yolda gelirken yiyor bak.
Ya beyler aldım.
Eyvallah.
Ya ne kadar uğraştırdı beni ya. Şurayı kapatayım da siz düşmeyin bari. Şimdi sıra kimdeydi?
Eyvallah abi.
Ben sizi göreceğim şimdi.
Şimdi ben de abi. Şimdi ben de. Kırdım sandık. Nice.
Abi sandık.
Oo sandık içinde sandık.
Adama sandık çıkıyor abi. Bize geliyor yaratık çıkıyor.
Oo o ne lan? O alev atabiliyorum. Vay. Güzel.
Şimdi çıkıyor abi. <laughs>
Öyle hayırdır beyler siz.
Kardeşim.
Peki demir zırh mı daha iyi zincir mi?
Demir.
Demir.
Aynen. Hop.
Ay.
Ne oluyor lan? O neydi?
Aha.
Bir tane.
Abi. Oğlum bak yine. Bu ne? Aa benim de gitti bir tane. Mete sıra sende kardeşim.
Abi. İki tane koydum yanlışlıkla bir vurmayın. Tamam mı?
Tamam.
İkincisine vurmayın. Ben birazdan şey yapacağım.
Tamam.
Abi soldakinden girişiyorum.
Hop.
Sandık. Nice.
Ya papazo sandık çıkıyor ya.
Çiğ balık altın elma vıt vıt.
Sen aç bakalım kardeşim.
Tamam.
Evet abi.
Hop.
Aha.
Sandık çıktı abi.
Oo. Alırım 3 5 70 dal.
Abi ben de kırıyorum. Hop lan kırıp çıktı.
3 5 70. Uf!
Lan!
Aman biz de zarar gördük baba. Aa öldü mü? Öldü mü lan? Selim abi.
Abi taklaya geldi. Taklaya geldi beyler.
Hocam Selim abiyi bir alalım böyle bir.
Selim abi bir alalım. Aynen. Abi taklaya geldi.
Ben kırıyorum.
Ya. Hop. Adam. <laughs>
Ne oldu lan?
Beyler bakın şimdi Tunç çok güzel bir olay geliyor. Öyle pide söylersin ha.
Oğlum.
Kazım abi. Bize şöyle acılı bir pide.
Abi ne oldu? Bu ne lan bu?
<laughs>
Bu ne bu? Ana öldüm.
Taklaya geldi. 1-1.
Ana. Bu nasıl oldu lan?
1-1. Abi bu tuzaktı.
Oha olaya gel.
Abi çok iyi be. Tunç sendeyiz abi.
Oha. Abi beni bir... Heh aldım.
Mete 1-1'iz.
Okey abi tamamdır.
Tunç önde götürüyor. Hadi bakalım. Lan bu trollükle adam bir de kazanacak ha.
Haydi bakalım. Ulan şurada kaldım içeride geberdim ya lan.
<laughs> Abi, hop.
Olacak iş değil ya.
O neydi abi?
Hop.
O ne?
<laughs>
TNT geldi gitti falan.
Ne oluyor ya?
İyi patlamadı lan o.
Aynen.
Şimdi kimde?
Tamam abi.
Abi bende.
Tunç'ta mı? Hadi bakalım.
Hop. Ne oluyor lan? Bir kalbim gitti.
Yok tırt.
Aynen. Hadi bakalım beyler.
Okey. Açıyorum. Boş.
Hop.
Ah lan.
Lan oğlum. TNT.
Bomba geldi. Aman.
Abi sıkıntı.
Bomba düşüyor havadan. Dikkat.
Rodi sende abi.
Ver gözü ya. Bu ne? Bu ne?
O ne ya?
Bu ne?
Ne oluyor abi?
Ne oluyor lan?
Enteresan bloklar. Oo.
Oo.
Tunç bu neydi?
Bilmem.
Abi o zaman şöyle yapalım bir saniye. Tamam sıra bende galiba.
<chuckles>
Bu neydi abi? Hiçbir şey çıkmadı.
Abi,
Mete sende abi sıra.
abi ben şeyde donup kaldım ya. Bu kulenin olayı ne oldu şimdi? Nedir yani bu kule?
Abi hiç bilmiyorum. Şimşek çaktı yani.
Ama ben orada bakılı kaldım ya.
Aynen.
Tamam şimdi koyuyorum.
Hop.
O ne?
Vay.
Göz çıktı.
Ender gözü abi. Tunç sende abi. Hop. Ne buldun adam?
Vay.
Oo bayağı bir şey çıkmış ya.
Vay arkadaş.
Ya.
Yalnız bende bir şey çık. Hop.
Lan kafesin içinde nasıl geberdim ya?
Oo.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen gösterme bir daha ya Rabbim.
Lan oğlum.
Hadi bismillah.
<laughs> Hop.
<chuckles> O!
Anam anam.
<chuckles>
Adamın kafasına yıldırım düştü ha.
Allah'ım Allah'ım.
Mete bizim bütün takla olaylar senin başına geliyor oğlum bu oyunda.
Abi neler oluyor Allah'ını severseniz.
Tunç sendeyiz abi.
Tamam abi hemen.
Aman ya Rabbi ödüm koptu yemin ederim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Tunç önde götürüyor. Adam elma buluyor. Gözünü seveyim ya.
Hem de golden.
Hop. Oo abi. Ben güzel şeyler buldum yalnız.
Adam malzemeyi güzel yaptı hocam.
Aynen öyle.
Abi hazırsak koyuyorum.
Aynen yapıştır kardeşim.
Ne o lan? Aha biri ok attı bana. Aha ne oldu oğlum?
<laughs>
Lan.
Abi.
Aman ha.
<laughs> Rodi sendeyiz. Hop.
Hop.
Adama san.
İş.
Vallahi Rodi birinci olacak ha.
A, abi ilk defa böyle bir şey gördüm ha.
Ne? Ne çıktı?
Bir dakika bir baksanıza üstüme.
Ok. O ne?
<laughs> Aa.
Aha gömlek çıktı.
<chuckles>
<laughs> Çok güzel.
Çok şekil değil mi?
Mavi giyen adam.
Abi ben yapıyorum şu an buraya bir tane.
Hadi abi.
Hop. Bu ne lan? Aa, fener çıktı lan bana.
Allah Allah. Kır bakayım abi, kırılıyor mu?
İlginç. Abi kırılıyor da
Ne işe yarıyor ki?
hiç bilmiyorum abi.
Anne. Neyse.
Evet.
Abi açıyorum.
Evet beyler hadi bakalım.
Oo nice.
Ne?
Adam balta reis ya.
Lucky Axe geldi.
Hop sandık. Sandık içinde sandık.
Sandık abi. Adam sandık.
Sandıkların içinde de bir şey çıkıyor mu acaba içeriden çıkan sandık?
Yok o çantacı. O direkt çanta yani.
Bu oyunu da adam sandık.
Ha, tamam.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Hop. Ne diyor lan bu?
O ne lan?
Well, it's your problem.
Oo, bu senin problemin diyor.
<chuckles>
Bedrock aynen kırılmıyor ya abi. Yani adam orada işte bir şekil şukul yapmış.
Ha. Kime hava yapıyorsunuz lan siz?
Hop. Bu ne abi?
O ne?
Elma.
Aynen. Elma. Tunç sendeyiz kardeşim.
Allah'ım Allah'ım ya. Çok heyecanlandım.
Çok taklı şeyler çıkmıyor mu ya?
Hop.
Abi yıldırım düştü.
Sana çiçekler top.
Lavlı hapiste tutsak kaldım yani.
<laughs> Abi sıra bende.
Daha ne olabilir?
Hop. Ne oluyoruz? Abi zombi eti.
<chuckles>
Açıyorum. Elem terefiş kem gözleri şiş çıktı.
<laughs> Hadi bakalım. Hop.
Oo.
Abi sihirbaz.
Lan.
<laughs>
Abi taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin.
Hadi bakalım Tunç Baba.
Bomban falan varsa üstüne atabilirsin Tunç.
Ne abi?
Bomba falan üzerinde. Hop.
Selim abi söylüyorum iki döner.
Aa, zaman bombası düştü.
Abi ölüyorum.
Üzerinden zaman bombası düştü. Meteciğim daha da anlatsın kardeşim.
Abi vallahi geçen Tunç'u gördüm.
Hayır.
<laughs>
İnanır mısın? Böyle bir sihirbazla kapışıyordu.
Ya. <laughs>
Kaçıyor adam ya.
Abi iki döner söylüyorum sana da o zaman. İkişer tane de bize söylüyorum.
Abi, aynen aynen. Böyle bol kızarmış olsun ama.
Dur o zaman.
<laughs>
Tekrar Nevzat abi falan.
Tunç. Tak.
Ya yarım kalbim kalacak. Hayır.
Nerede lan o?
Sen misin?
<laughs> Zindanlara indi abi.
Nerede cadı?
Abi ölmüş lan o galiba.
Cadı nerede abi? Düşme.
Aynen. Buradan aşağı bir yer.
Aman abi girme deliğe dur.
Abi bomba patlattım doğru.
Şimdi o zaman aynen sıra bende mi abi?
Bir yarasa var hala.
Yok o yarası şey değil, önemli değil. Sıra bende galiba.
Okey.
Hop. Sanduka güzel. Abi şurayı da alalım. Büyülü kitap, büyülü kitap, büyülü kitap abi. Tamam.
Tamam. Ben de sıra. Açıyorum.
Göm gelsin kardeşim. Hop.
Aa, iksir geldi güzel.
Tamam. Tunç sıra sende kardeşim.
Son altıdasın Mete oğlum.
Ya kalbim dolmadı ama.
Tunç bir geber hadi ya.
Ha.
Yimahya abi.
Herkes bir birer kere ölsün Tunç'cum hadi.
Hop.
Hop.
Aha.
Yine mi ya?
Bu ne ya? Öldür Tunç. Hop.
Uf. Oha.
Yuh.
<chuckles>
Adam bomba atıyor lan.
Manyağa bak, Call of Duty oynayıp gelmiş.
E abi.
<laughs> Gerçi bunlar mürekkep balığı değil mi oğlum? Vurdukça bir dakika lan. Ah.
Abi vurma vurma, sen niye şey yapıyorsun? Vurma onlara, boş ver.
Spawn, spawn oluyor lan vurdukça çoğalıyor.
O,
Tunç
Ölüyorlar abi.
o Tunç'un meselesi, o Tunç'un problemi.
aynen.
Tamam. Çözüm yolumda beklemek abi.
It's your problem.
Tokmak kafa.
Hop tamamdır.
Okey.
<chuckles>
Kardeşim.
Abi sendeyiz.
Lan. Oğlum yarasa yanıyor lan. Yanan yarasa.
Yarasay anıyor.
<laughs> Ya Allah cezanı vermesin seni ya.
Oo.
Dur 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 dur.
Abi dönerler ne oldu ya Mete?
Abi Tunç gel gel yiyelim gel. Geldi baba.
Lan oğlum yine mi bu ya? Bana yine mi bu geldi ya?
Ayranı çalkala bak ha. Şunu al. Şunu da al.
Onu patlatacağım.
Tamam abi dur çalkalıyorum abi ben.
Soğanlı söyledim. Bak ya şey yapmıyoruz.
Aha bir dakika dur dur dur.
Sakızı gömüyoruz ondan sonra bak.
Dur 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 dur. Patla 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 patla. Lan patla.
Oğlum Nevzat abinin döneri de çok iyi lan.
Ya.
Hakikaten abi.
<laughs> Ya adamların muhabbete bak ya. Lan oğlum burada dur. Gel buraya gel buraya gel buraya.
Abi.
Taklaya geleceksin oğlum.
Tuz var mı?
Geçen
Uzatsana abi.
<laughs>
abi şundan da al, tuz da koy bak, biraz tuz da koy. Ha, karabiber koy.
Taklaya geliyor. Lan! Lan öleceğim. Öleceğim öleceğim. Öleceğim.
Tuz iyiymiş ya.
Sakın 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 sakın.
Geçen Selim abi Fethi Dede'ye laf ediyordu. Dedi ki bizi hiçbir yerde alt edemez falan. Aha, lanetini gördü sonunda.
Hop da. Aa öldüm.
Oo.
Ya Allah aşkına ya. Ulan yaratığı da öldürdüm, kendim de öldüm ya.
Hoppa Selim yaratık yaratık hayatta.
Hayatta yalnız abi.
Yaratık hayatta mı?
Aynen.
Aynen.
Bakayım ama ölecek abi, orada sıkıştı.
Abi iki kere öldün sen o zaman.
Aynen. Tamam, niye hatırlatıyorsun ki Mete?
Ben hatırlatırım. Açıyorum.
Hop.
Harika.
Fener çıktı. Rodi sendeyiz abi.
Abi hemen.
Son 5.
Evet, son 5 tane kaldı değil mi?
Aynen.
Hop altın.
Sendeyiz Selim abi.
Güzel.
Çubuk falan çıkmamış mı oğlum bize ya? Hop lan!
Oh, o ne lan?
Hop!
O ne lan?
Oha ne oluyor abi?
Lan!
<chuckles>
Hop!
Oo.
Kuşlar uçuyor.
Uçan domuz.
Abi çok deli olaylara girdi. Gözünü seveyim. Lucky Pig.
Saldırıyor mu lan onlar?
Yok abi saldırmıyor. Ulan ödüm koptu ya.
Vallahi ben de tırstım.
Hep takla şeyler çıkıyor ya.
Abi açıyorum.
Abi sendeyiz, hadi bakalım. Hop bu ne?
Harika. İksir.
Abi iksirse o zaman. Tunç sendeyiz.
Hop.
Oo adamın balta çıktı.
O bana da ondan çıktı.
Hop.
O ne lan?
Bu ne? Bu ne?
Oo. Kum düştü abi.
Bu ne?
<chuckles>
Ulan hiçbir şey çıkmadı.
Açıyorum. Aha, Lucky Sheep.
Hop.
<laughs>
Gel bakayım koyun. Dolly.
Ahlaki sheep.
Gel Dolly gel. Gel. Gel Dolly gel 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 gel.
Lucky.
Dolim benim dolim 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 dolim. Gel buraya, kafanı kırdım gel.
Abi. <laughs> Ölmüyor lan.
Lan ıslanmış koyun postu.
Hakikaten ha.
Böyle atlarım aşağı.
Abi taklaya geldi.
<laughs> Haydi abi.
O değil, sendeyiz abi.
Sonuç.
Tamam abi.
Evet, son 3 tane kaldı taklacılar.
Hiçbir şey abi.
Bu ne oğlum?
Abi sendeyiz.
Hop. Well, it's your problem.
Gene mi senin problem? Ne problemliymiş ya bu da.
Hadi bakalım.
Arkadaş. O el feneri.
Abi sen çıktı. Tunç sendeyiz.
Lan Tunç bir kere ölmedi ya.
Aynen ya. Tunç kazanacak galiba abi.
Oo.
Hop. Lan.
O ne lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
<unintelligible>
Bu ne? Bu ne oğlum?
Topla kırsana abi. Aa gitti.
Aa gitti.
Abi açıyorum.
Hadi bakalım sendeyiz abi. Adam.
Hemen.
Aa bir lucky daha geldi.
<laughs> Aynen. Hadi bir tane daha aç. İki tane mi var?
Abi yo bir tane var.
Ha tamam o şey.
Ay yo iki tane var.
Tamam onu da kır abi.
Ay kırayım mı?
Kır abi.
Kır abi. Tamam.
Kır. Sen onu da kır.
Güzel.
Sandık çıktı. Tunç sendeyiz abi.
Tamam abi. Tamam mısın değil mi Mete?
Tamam mısın?
Hop.
Tamam abi.
Hadi hop. Abi.
Abi son.
Son Lucky bloğumuz beyler.
Hadi bakalım.
Hop. Lan oğlum mürekkep balığı. Hop. Lan vurdukça çoğalıyor bunlar.
<chuckles> Tipe bak.
Abi vurdukça çoğalıyor ya. Şunlara bak oğlum. Lan bir dakika dur.
Aman yarabbi göl oldu bura.
Şöyle oldu.
Aynen. Beyler siz devam edin.
Neyse Tunç o zaman ben... Okey abi. Koyuyorum. Son bloğumu koydum.
Tamam.
Ondan da salatalık çıktı.
<laughs>
Ben de koyuyorum son bloğumu.
Aynen.
Vatana millete hayırlı olsun abi.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım Tunç. Hop. Bu ne abi?
Tırt. O ne ya?
Evet.
Beyler.
Tunç. Tunç kazandı ya.
O zaman şöyle bir profil fotoğrafı verelim. Buyurun.
Aynen.
Son konuşmayı yapmadan önce. Tunç'um gel kardeşim. O kırılmaz gel.
Tunç gel bakalım. Tam yanımıza gel. Aynen.
Kaçın.
Ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Yani
Niye patlamıyor lan bu? As! Aha Tunç öldü. Öldü.
Tunç daha kaç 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 kaç. Abi. Son lan ben TNT'ler kapalı diye biliyorum. Bak açıkmış ha.
Abi açık, bana düşen TNT açıktı.
Acaba.
Aynen ya.
Neyse oyunun birincisi Tunç oldu. İkinci oldum. Abi sen maalesef.
Hop. <laughs> Tam troll ya. Evet. Tunç birinci oldu arkadaşlar. Ya nasıl o nooblukla, trollükle nasıl aldı hiç bilmiyorum.
Hakikaten ha. Hakikaten.
İkinci Mete oldu. Ben taklaya geldim arkadaşlar. Sonuncu oldum. Evet. Burayı da bayağı bir mahvettik arkadaşlar.
Ama çok keyifliydi.
<laughs>
Çok çok keyifliydi abi.
Kesinlikle çok keyifliydi arkadaşlar. Bu arada Lucky Block serisini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz ara ara Lucky Block oynamayı düşünüyoruz. Gerçekten çok keyifli çıkıyor. Çok keyifli çıkıyor ne lan?
Çok keyifli çıkıyor.
<laughs> Çok
Çok keyifli işler ortaya çıkıyor.
keyifli şeyler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu arada ben hem Easter GamersTV hem de Rodinya'yı link olarak yorum kısmında bırakacağım arkadaşlar. Dilediğiniz gibi takip edebilirsiniz.
Eyvallah abi.
Kendilerinde çok güzel kanalları var.
Evet.
Eyvallah.
Kendilerine abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Aynı şekilde arkadaşlar ben de yorum kısmında hem Selim abinin hem de Tunç'un kanal linklerini bırakacağım. Onların kanallarını da takip etmeyi, onların ailelerine destek olmayı ihmal etmeyin diyorum.
Teşekkür ederim Meteciğim.
Rica ederim abi.
Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.